Yoğun bir talep var. Herkes kaşık takımı istiyor. Kaşık takımları hakkında da bilgi vereyim. Kaşık, yani takımı zaten size anlattım. Bakın, piyasada aldığımız kaşık bu. Bununla av yapıyoruz. Fakat ben bunlara şöyle göstereceğim size. Şu şekilde hologram ve göz ilave ediyorum. Böyle bir modifiye yapıyoruz. Daha sonrasında da bunları şeffaf tırnak parlatıcısı oje ile güzelce oje yapıyorum. Çünkü arkadaşlar bu üzerindeki hologram diş izleriyle beraber yıpranıyor ve açılıyor. Daha sağlıklı, daha sağlam olabilmesi için de bu şekilde oje kullanıyorum. İhtiyacı olan arkadaşlar bana ulaşabilirler. Hepinize avlarınızda rast gelsin.